Resident Evil 3 serimizin 5. bölümüyle devam ediyoruz. Her zamanki gibi yorumsuz video açıklamalar kısmında. Evet, en son buradan bir anahtar almıştık ve bu anahtarla şu gördüğümüz yeri açacağız herhalde. Umarım budur. Evet. Burası kısa yol gibi bir şey herhalde. Bize öyle bir şeyler söyledi. Ne olmuş sana abicik? Abo, yürü git. Abi. Ya nereden çıktın? Lan öldürdü mü? Of. O ne biçim bir şey öyle ya? Mermi de harcamak istemiyorum. Saklamamız lazım mermileri. Aa. Ölmüyor da ki. Valla 11 mermi.
Okay, one shot or headshots.
Kafaya ateş etmeyi deneyelim. Burada bir şey yok gibi. Hızlıca haritaya bakalım. Bizim gitmemiz gereken nokta burası. Subway Station. Abi o ne? Ya kızım kaç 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 kaç. Ya aga ya.
Rocket launcher?
Roket atar mı? Gerçek mi? Gerçekten mi? Abi şaka mı yapıyorsun? Ya bu ne böyle ya? Kabus göreceğiz vallahi ya. Abi defol git ya. Kızım kalk ayağa hadi. Jill iyi misin?
Carlos, that monster's on my ass again.
O canavar kıçımda şu anda. Şaka mı yapıyorsun? Öldürdüğünü zannediyordum.
Me too.
Ben de.
O değil de haritaya hiç bakmadık. Kızım çekil oradan. Uf. Vallahi iyi yırttık gene. Hadi hadi hadi, acele etmemiz lazım. Sen burada oyalanıyorsun ya. Gene şu inşaata mı gireceğiz? Evet. Herhalde buradan geçeceğiz. Bir an önce canımızın artması lazım. Çok topallıyoruz. Yeterince hızlı kaçamazsak işimiz yaş.
Jill, you there?
Orada mısın Jill?
I think I know how to slow that fucker down.
O şeyi nasıl yavaşlatacağını biliyorum.
Head back towards the station.
Hemen buraya gel.
Lead him right to you?
It's okay.
Bana güven. Gelebilirsin buraya. Evet, gelmek üzereyiz. Neredeydi? Evet, direkt sağımızda. Hadi kızım koş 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 koş. Ya beklersen. Allah!
This is insane.
Bu delice. Bu delice. Delice. Ya kaçacak. Yani altından falan böyle kaçabiliriz diye düşündüm. Otomatik. Ama direkt ezdi geçti. Oyuncak amca bizi mahvetti. Evet, bir kere daha. Kızım çok hızlı bir şekilde kaçmamız lazım ya.
This is insane.
Bu delice. Burada da mı ezilme tehlikemiz var ya? Ne yapacağız? Çekil. Ya bari sen kendin gelme ya. Tamam, uşağını yolladın. Artık arkaya bakamıyorum. Doğru yönde miyiz? Jill bu taraftan, bu taraftan.
Ah. Kızım kırmızı yandı ya. Kaç artık. İyi misin?
You okay? Go.
Hadi git.
Go!
Git. Hadi be kızım hadi. Bırak onu. Gel buraya. Uf, abimiz akıllı ya.
Come on.
Hadi buradan gidelim. Hadi yürü.
Carlos, I know we didn't get off to a great start.
Carlos, iyi bir başlangıç yapamadık biliyorum ama hayatımı
Thanks for saving.
Hey, you saved my ass first.
kurtardığın için sağ ol. Sen benim önce kıçımı kurtardın.
You're a hell of a lot braver than me.
Sen benden çok daha cesursun.
Well, what matters is that we can get everyone out of the city now.
Önemli olan şu anda herkesi şehirden çıkartabileceğimiz.
Yeah, and you'll be safe.
Sen de güvende olacaksın.
What about you?
Sen ne durumdasın?
Now, from the sound of it, I won't be catching the train.
Ben treni yakalayamayacağım sesine göre.
Why not?
Neden?
No, there'll be new orders.
Yeni emirler var.
If it means I can help save the city, it's fine by me.
Eğer şehri kurtarmaya yardım edebilirsen benim için uygun. Adam kendini feda ediyor ya. Helal olsun. Evet, gene o komutanın yanına geldik.
Good work. Your reputation is well deserved.
İyi iş.
Get inside.
Ününün altında kalmadın.
The subway's about to leave.
Hadi içeri gir.
Carlos, Tyrell, you have your orders.
Carlos, yeni orduları, emirleriniz var.
You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard.
Nathaniel Bard'ı bulun şehre gidip.
This isn't the last ride out of town, right?
Bu şehirden son giden tren değil, değil mi?
Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back.
Sorun değil. Önemli olan siviller güvende olsun, sonra tren geri gelir.
It's all right, you go on ahead. But I'm not gonna die on you and leave you in a cold, cruel, Carlos-less world.
Carlos olmayan bir dünyada uyanacaksın yakında.
You need to find this scientist.
Bu bilim adamını bulmanız lazım.
His vaccine research could save us all.
Onun araştırması bizi kurtarabilir.
You see? You're learning.
Görüyor musun? Öğreniyorsun.
The only life that matters.
Tek önemli olan yaşam seninki.
Good luck.
İyi şanslar. Hadi gidelim.
Let's go.
Vallahi bıraktık. Acaba gittiğimiz yer güvenli mi? Şu anda trendeyiz sadece.
You don't really think a pencil pusher like Bard is still alive, do you?
O onun hayatta olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
I have it on good authority.
Ben iyimserim.
Why? Are you worried about teammates?
Takım arkadaşlarından mı endişelisin ya da başka bir şey?
Or something else?
Funny how brainless zombies can ambush tools like that.
Bizim gibi bir dünyayı nasıl beyinsiz zombilerin ele geçirdiğini komik.
Funny the gate was locked.
O kapının kilitli olması komik. Sence değil mi?
What was that?
O da neydi? Tabii ki Nemesis. Kim olacak?
How is this fucker not dead yet?
Nasıl ölmedi bu hala?
They're gone.
Onlar gitti. Hadi bu taraftan.
This way.
Taraftan.
Nikolai, what are you doing?
Nikolay, ne yapıyorsun sen?
It's not after.
Benim peşimde değil.
Nikolai!
Aga komutan gitti.
Get off my train.
Trenimden git.
Shit bird!
Seni bok kafa. Abi gitti komutan. Kaçtık mı bari? Umarım kaçmışızdır ya. Boşuna olmasın. Vallahi adama helal olsun ya. Hiç umbrella falan demeden adam kendini feda etti. Tebrik ediyorum. Evet, 29 Eylül'e geldik. Artık Batı kapısında bu adamları gösteriyor.
Well, it's been a while. Subway's got to be clear of the city by now.
Zaman geçti. Artık metronun temizlenmiş olması lazım.
Along with your hot date.
Sevgilini mi özlüyorsun?
Nah, she's not like that.
Hayır, o öyle biri değil benim için.
No, she's not like anybody.
Hiç kimse gibi değil. Sen ona tutuldun, o da sana tutuldu. Seni orada bırakırken arkasına bakıp durdu kızımız.
All right, keep your head screwed on, Romeo. This is the police station.
Kafanı bende tut.
You sure?
Emin misin?
It looks like a cemetery to me.
Bana kalırsa burası bir mezarlık. Evet, karakter değiştirdik. Artık bu karakterle oynayacağız.
Brad, stop!
Brad dur.
T. Come on, man. Not you too.
Hadi adamım, sen değil.
Sorry.
Üzgünüm. Allah! Bir sorry dedi diye adamı mahvetti. Canlı olduğunu düşündü herhalde. Nasıl konuşuyor zombiler ya?
Shit, it's locked.
Kahretsin, kilitli.
You stay on the door.
Kapıda dur. Bu adam bende.
I got this fucker. Come get some.
Geldi, al biraz.
Evet, hallettik. Üzerinden bir şey çıktı mı? Bir kimlik kartı. Aa, bu da bir polismiş. O yüzden bizimkisi.
These stars.
Aa, bu Star'dan mıymış? Star ajanı. İşe yarayabilir bu kimlik. Bu kimlik. Evet, Resident Evil 1'deki malikane diyor.
Where'd that cop go?
Polis nereye gitmiş?
Don't know, don't care. We got a job to do.
Bilmiyorum. Bizim bir işimiz var.
If our intel's still worth a damn, then Bard's in the STARS office.
Bilgimiz eğer doğruysa Bard buralarda olmalı.
Let's find him and take him into custody.
Onu yakalayalım ve kelepçeleyelim.
Custody?
Bunun bir kurtarma görevi olduğunu zannediyordum.
I thought this was a rescue.
Carlos, take a look at this.
Carlos, şuna bak.
I've located the STARS office.
Star memurunu yerini buldum.
Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets.
Bard, Umbrella'nın bütün karanlık sırlarına sahip.
He knows what's hard to keep under our thumbs.
So this search and rescue mission is really more like find and detain.
Bu ara ve kurtar aslında bir tuzaktan başka bir şey değil, değil mi?
Right.
Evet, bildiğim iyi oldu.
Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
Kapı açacağım ve sen girebilirsin.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Sen burada kal ve metroda ne olduğunu hakkında bilgilendir.
Call you if I find anything.
Eğer bir şey olursa ararım seni.
Hey! Be careful.
Yeah.
Dikkatli ol.
You too.
Sen de adamım. Evet, gene yalnızız. Şurada ne var? Bu bitkiyi şimdi geç.
Now here's a weird fucking door.
Leave it. We're here for Bard.
Burada garip bir kapı var. Bırak onu. Şimdi bizim için haritada yerini işaretlemiş.
Area looks clear.
Alan temiz gözüküyor. Temiz gözüktüğüne bakma adamım. Ama işin ilginç tarafı geçebileceğim bir yer oraya gözükmüyor. Yani burası üst kat. Şurada tek bir kapı var. O da herhangi bir etkileşime girmiyor bizimle. Buralar zaten gitmek istediğimiz yönün tersi. Bizden bu kapıyı ellemememizi istedi. Buradan değil. Şimdi bir kere daha kontrol edelim. Evet, üst kata çıkacağız. Orası kesin. Üst kata çıkmadan çünkü haritada göremiyoruz. Şurada bir merdiven kısmı daha var. Gözüken ama oraya ulaşamıyoruz. Şuradan bir gitmeyi deneyelim. Hani bir üst kata daha erişim sağlayabileceğiz mi bir yerden?
Evet, en azından pistol mermisi aldık. Evet, nasıl yukarı çıkacağız veyahut o polis memurunun olduğu yere gideceğiz bilmiyorum. Bu adam mı acaba arkasından kapatmış orayı? Nasıl kapatacak? Bir şey yok. Ben bir alt katı da biraz daha inceleyeyim. Buraya bir bakalım. Neymiş? Kimlik güvenlik protokolleri. Birlikteki herkesin bir ID kartı var. Kimlik kartı. Bütün bu kutulara erişmek için bir kart kullanılabilir. Kartını başka kimseye vermeyin. Kullanırken dikkatli olun. Eğer kart kaybolursa hemen rapor edin. Kartı geri alabiliyoruz. O güzel. Tekrar kullanabiliyoruz. Evet. En azından mermi alabileceğiz bu tarz kutulardan. Burada bir şey var. Ne var orada? Abi Nemesis mi o?
What the hell was that thing?
O şey de ne öyle? Gerçekten çok akıllıca fenerini açmak şu an.
Couldn't have been a zombie.
Zombi olamaz. Ele geçirilmiş aletlerin deposu.
I didn't stick around. Ah, here we go.
İşte başlıyoruz. Evet, o pencereden çıkamıyoruz. Mecburi yön. Abi ya, bu adam buralarda bir yerdeyken. Ay ben seni ne mi? Kaç kaç kaç. İnşallah yer atlamıyoruz.
T, you copy? There's something real nasty in here.
T, duyuyor musun? Burada garip bir şeyler var.
I don't know what it is.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Something nasty.
Garip bir şey mi?
I'll take a look at the cameras.
Tamam, kameralara bakacağım.
Watch your six.
Arkanı kolla. Evet, biraz daha mermi aldık. Evet, bu kapıyı açtık. Hadi adamım hadi.
Evet, birini daha hallettik ama bu ölmemiş. Evet, bunun beyni patladı herhalde. Hadi be sen de. Şimdi arkamızdan da bir tane çıkacak. Şu an yerimiz varken alalım bu yeşil bitkimizi. Burası ne acaba? Ya bir çeşit okulda mıyız? Üniversitede miyiz? Neredeyiz? Buradan bakalım gene mermi mi çıkacak? Aa, süper. Tüfeğimize dürbün verdi. Demek ki uzaktan bir şeyleri vuracağız. Ve tüfek mermimizi de aldık. Ah. Oğlum gittik. Mermiyi şimdiden yenile de. Evet, burada bir kasa var ama kasanın şifresini bilmiyoruz. Yine bir pistol mermisi aldık. Şimdi bu doktoru, bilim adamı bu herhalde şeyleri yaratıp sonra proje sonlandırılınca gene de dönüp bu işi yapmaya devam eden ya da o şeyleri kaçırıp projeyi devam ettiren kişilerden olmalı. Abi ya. İnşallah ölmüştür.
I kinda fucked up shooting cops.
Ah, polisleri vurmak kötü hissettiriyor. Burada da bir çeşit bir ofis var. Bakalım ne yazıyor. Ofis eşyaları talep formu. Ya ışığı açalım ya. Niye korkuyoruz ki? Evet, fotoğraflar için karanlık odaymış.
Well, if cameras killed those things, I'd be set.
Eğer o kameralar onları öldürebilseydi çok mutlu olurum. Evet, burada bir şey yok. Kullanabileceğimiz derken şu dolaplara bakmadık. Alalım, nasılsa olursa bırakırız. Evet, mecburi yönden devam edelim.
Carlos, Stars memuru hemen önünde. Anlaşıldı. Bir arkadaşa not. Hector tarafından yazılıyor. Hector, bunu eğer okuyorsan ben çoktan ölmüşüm demektir. Eğer bu dolaplardan herhangi bir ses geldiğini düşünürsen lütfen açma. Lütfen. Sen devriyedeyken ben de öbür tarafa gidecek bir yol aradım. Patlayıcıların en iyi şansımız olduğunu düşündüm. Ve iyi bir bomba yaptım. Ama şu anda patlatıcı için herhangi bir bataryam yok. Geçen hafta birini ben güvenli odadan alması için yollamıştım. O bataryaya ihtiyacımız var eğer bu duvarları yıkacaksak. Ben de yukarı çıktım bulabilmek için. Bir an önce oraya gider gitmez saldırıya uğradım. Bu odayı terk eder etmez saldırıya uğradım. Bir tanesi beni ısırdı. Elimden geldiğince yarayı yıkadım. Ama şu anda gittikçe kötüleşiyor. Umarım sen de burada bu dolapları açıp aynısını yaşamazsın. Benim hakkımda endişelenme. Benim için endişelenme. Buraya olabildiğince çabuk gelmeye çalış. Senin dostun Wes. Bu arada not. Unutma, umursama sana verdiğim 600 doları. Artık bir önemi yok. İyi şanslar dostum. Evet, yeni görevimiz bu duş bölgesinin
Better not.
şu duvarı patlatacağız herhalde.
Okay. Guess we'll be doing this the explodey way.
Her şekilde bunu patlatacağız herhalde. Peki. Burayı patlatmamız gerekiyor ama bataryamız yok herhalde. Batarya alacağız diye düşünüyorum. Evet, bir anahtar bulduk. Nerenin anahtarı bilmiyorum ama şunlardan birini bırakalım. Hatta ikisini birden bırakalım. Şu anda ihtiyacımız yok. Yine bir pistol mermisi bulduk. Bunların şifrelerini bilmiyoruz ama ya. Notta acaba şifre yazıyor muydu herhangi bir? Ona dikkat etmedim. Aa, defol git be. Abi nerelerden çıkıyorsunuz siz ya?
Geber ya. Nota bir tekrar bakacağım. Herhangi bir şifre vesaire var mı? Dolaplarla ilgili. Burada bir şey yoktu. Notu bu arada yanımıza alabiliyorduk değil mi? Herhangi bir bilgi yok. Buraları açamıyoruz. Üst kattaki dolabı da açamıyoruz. Acaba nasıl patlatacağız? Şimdi bunu buraya koyduktan sonra ne oldu? Dondu mu? Abi ateş etsek C4 patlamaz mı ya? Yani bunu almamız için koymuşlar. Ama görevimiz de bu duvarı patlatmak. Peki. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu duvarı kırmaya bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Hepinize iyi günler dilerim. 6. bölümde görüşmek üzere.